Ben çocuk doktoru Reyhan Tamer. Bebek cildi ile uyumlu pH
Onun parasını daha önce onlardan malı mülkü için yani. Yazmış gitmiş. Ne yapmış? Zamanda not bırakmış. Evet. Not.
Yemek yemedin mi? Allah'ım ya. Ne yapıyorsun? Niye?
Yapacağım ben. Tamam güzelim. Oy aşkım benim.
Ayağımı
Arkadaşlar bakın yangını görüyor musunuz? Bakın. Ta şuraya kadar yaklaştı bakın. Çok belli oluyor ha ama buradan gece daha çok belli oluyor.
Tabii evet.
Baksana buradan nasıl görünüyor aşkım. Ha, tam yol gibi çıkmış. Aşkım orada yangın var, burada düğün yapıyorlar.
<laughs> Ne yapacak adamlar ya canım?
Şehir yanıyor anasını satayım, onlar düğün yapıyorlar.
Ne yapacak adam bu kadar masraf para koymuş, bu kadar şey tutmuş, bunu mu şey yapacak?
Nerede dur, nerede düğün? Düğüne mi gidelim?
He.
<laughs> Nerede ama nerede? Ses geliyor, kendisi yok. Aa burada burada. Bursa'da.
Yok yok, Kütahya'da.
Burada burada. Burada arkadaşlar, burada değil. Çok garip bir şekilde herkes dışarıda. Değil mi aşkım?
Evet evet.
Mesela normalde olsa bu kadar herkes dışarıda olmazdı.
Aynen aşkım.
Bakın herkes. Biz de çıktık bakın. Tur atalım dedik. Ne zaman gelsek pis kokuyor ya.
Ondan şakası sana.
Kaşı.
Anneciğim dur, ne şarkısıdır? <laughs>
Şarkı demiyor ya, kaşı diyor çocuk.
Ha sandım şarkı açsana diyorum.
Sinek ise daha iyi, çocuğun ayakları berbat olmuş.
İşte diyorum sana o sineklik şeyden alalım. Bizim evde çok sinek var.
Sinek ilacı alalım şimdi, hatırlat.
Sinek ilacı değil o, hani elektriğe takarsın ya.
Aşkım yok, çatapat istemiyorum ben ses böyle.
Buradan daha çok görünüyor. Ay bir de rüzgar var ya, daha çok büyüyor.
Aynen öyle.
Değil mi? Bakın şurada da küçük bir tane var şurada da. Aşkım yandı.
Yani. <laughs>
Çok belli. Yok ya, alevlerin çıktığı çok nasıl görünüyor?
Ha. Evet. Evet.
Nasıl görünüyor ya?
Lenste bir kayma. O bence o düşürdün ya sen onu bir iki kere. Lensi kaydı onun.
Ayın güzelliği. Kameranın mı?
Evet.
Karanlıkta nasıl uyuyacak? Sıcakta? Bacağında.
Yani demiyorum ki kendisine. Ben ne diyeyim ben sabah sabah geldim.
Bu şeylere su dolduruyorlar. Bakın şunlara su dolduruyorlar. Bunların hepsinin içinde su var. Bir de bir sürü kamyon var böyle. Beton falan yok yani. Bakın şunların içlerinde su var. Her yerde bu kamyonlardan var, görüyor musun? Şurada da var, orada da var. Bakın şurada da var. Aşkım bunların sularını nereden dolduruyorlar?
Barajlardan, göllerden, göletlerden.
Vallahi.
Aynen.
Şimdi Gürkan dondurma almaya gitti arkadaşlar, bakın. Şöyle biz Kardelen de bugün bizdeydi. Dedik şöyle bir tur atalım. Sabahtan beri nefesimiz daraldı. Sabahtan beri evdeydik. Bunu aldık yani şöyle makyaj falan olsun ama çok üzüldüm. Yangına çok üzüldüm kez. Şehirde çok garip bir panik havası var bu arada. Yani çok kişinin evi evsiz kaldı. Şuralara falan videoları falan koyarım ben. Çok kişi bugün evsiz kaldı. Yangın bütün gün hiç durmadı. Ben bütün gün haberleri izliyorum falan. Hani Allah'tan buraya sıçramadı ama yeni evimiz var. Yani böyle arkadaşlar, şehirde çok panik var. Biz de çıktık böyle hava alalım diye Side'yle ben, Kardelen bugün bütün gün evdeydik valla. Bakın görüyor musunuz? Şehrin panikliğini görüyor musunuz? Daha burası sakin yani. Öbür Honda kavşağını görmeniz lazım. Biz az önce oradan geçtik. Ambulanslar, işte itfaiyeler vesaire. Ay görün. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Şöyle Gürkan bize dondurma aldı bakın. Ay kaza olmuş bakın burada.
Köpeğe bak, köpek orada bir.
Köpek, hey ya Allah, bari köpeği kaldırsaydınız.
Bakma bakma, hemen bakacaksın, biraz etkilenirsiniz ya.
Allah sizi kahretmesin. Evet. Tam da sönmüş değil. Hatta o taraf biraz yanıyor.
Çünkü yok.
İyi söndü bak Gürkan bak.
Sönmedi, dumanlar onu engelliyor.
İyi buraya kadar gelmiş. Hii, burada yangın orada. Bak bak dibimizde yanıyor, dibimizde dibimizde. Baba herkes sokakta. Herkes dışarıda. İtfaiyeler duman sürüyor. Dibimizde yanıyor.